Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, depremde yıkımın fazla olduğu illerden biri olan Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde kriz yönetimi için görevlendirildi. Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde depremzedeleri ziyaret eden Aktaş, yaraları hep beraber devlet millet kaynaşmasıyla saracağız diye konuştu.
Burada iş makinesi önemli, burada çadır önemli, burada battaniye önemli, burada bu zor süreci geçebilmek adına yapılacak hamleler önemli. Dolayısıyla da ilk günün hengamesi vardı, belki kalabalıklığı vardı, trafik yoğunluğu vardı, hava şartları vardı. Şükürler olsun son 3 günde, yani bu 4 günün son 3 gününde çok ciddi bir çalışma, hummalı bir çalışma var. Büyük bir acıyla sarsıldık ama artık bu yaraları tamir etmenin zamanı. Ve ben o gün de ifade etmiştim, yine aynı şeyi söylüyorum. Devlet millet kaynaşmasının en fazla gerektiği yer bu dönemler.